Merhaba arkadaşlar, ben Serkan. Bugün size D J I firmasının çıkarttığı Phantom, işte bu gördüğünüz drone e, serisinin Phantom üç Professional modelini tanıtacağım. Bunu yapma, bu videoyu çekme sebebim şu. Ben bu makineyi almadan önce internette bazı araştırmalar yaptım. Fakat e, yeteri kadar bilgiye ulaşamadım. İşte benim gibi olan insanlar için hani bir yardımcı olması anlamında iyi bir şey yaptığımı düşünerek bir video çekmeyi düşündüm ve bu videoyu çekiyorum. Şimdi bakın bu, e, bu bir drone. E, dört K kamerasıyla beraber çekim yapabiliyor. Bunun üç çeşidi var. İşte Professional, Advantage ve Standard. Advantage modeli şu anda Full H D çekim yapıyor. İşte güncelleme yapılırsa iki nokta yedi K'ya kadar çekim yapabiliyor. Standart modeli ise sadece Full H D yapıyor. E, Phantom üç Professional dört K çekim yapabiliyor. Ben bu makineyi yurt dışından aldım. Ee, Hong Kong'dan aldım. Onu daha sonra söyleyeceğim size hangi siteden falan aldığımı. Türkiye'deki fiyatı ortalama beş bin ile altı bin arasında değişiyor. beş bin, beş bin beş yüz, dört bin dokuz yüz. Bazı sitelerde dört bin sekiz yüze kadar iniyor. Ama ne kadar güvenilir sitelerdir artık o sizin bileceğiniz iş. Kutunun içeriğini şöyle göstereyim. Ben bu çantayı da aldım. D J I çanta. Ben bunu N on bir nokta com'dan aldım. Ee, kutuyla beraber gelmiyor. Ben kutusundan çıkarttım. Şu an size ben parçalarını teker teker göstereyim. Kutusu gelirken biraz yırtılmış çünkü Türkiye'ye gelirken gümrükte muhtemelen içinde ne olduğunu araştırmak için, e, açıp bakıyorlar. Fakat kutuya çok iyi davranmıyorlar. İşte böyle gördüğünüz gibi bayağı bir dağıtmışlar onu. Kutudan çıkan malzemeler şöyle. Bakın şu bizim drone'umuz. İşte şu ana makine bu. Şu, şu gördüğünüz drone. Bu dört K kamerası. Şurada bir tane kamera koruyucu kasnak var. Bunu alıyorum dışarı. Bunu almayı unutmayın. Çok önemli. Niye önemli olduğunu da daha sonra söyleyeceğim size. Bir adet makinemiz var. Bataryası. Ee, burada bir kumandamız var. Bakın. Şöyle almaya çalışıyorum. İşte bakın beyaz kumanda. Bu e, işte aynı kumanda var.
Advantage ve Professional'da.
Standarttaki kumanda biraz farklı. Standartta ilgilenmediğimiz için şu anda onu anlatmıyorum. Bu kumandanın işlevlerini anlatacağım size. Bu kumandamız, bu da işte tablet tutacağı veya telefona takabiliyorsunuz buna. Böyle bir tutacağı var. Ee, daha sonra şöyle bir kablo. Şöyle bir işte böyle bir korumalı kılıfın içinde pervaneler var. Burada dört tane pervane geliyor. Bir dört tane de yedek geliyor. Hemen yanında. Ee, şöyle bir şarj cihazımız var. Ee, onun haricinde de burada bir işte bir alet takımı gibi bir şey var. Küçük vidaları açmak için muhtemelen kullanılıyor. Tam olarak işlevini bilmiyorum ama içinde bir tane şey var. Anahtar var sadece. İhtiyacımız olan bir şey bir tablet. Ben tablet kullanıyorum. Siz cep telefonunuzda kullanabilirsiniz. İlla ki tablet olması gerekmiyor. Evet, şimdi gelen parçalar bunlar. Bu tablet yok tabii. Tableti sonradan siz alacaksınız.
Ee, başka da bir parça göremiyorum. Şöyle bir kullanma kılavuzu var. Kutunun içinden çıkarıyor. Böyle çok detaylı değil ama ilk kurulumda gene bazı şeyleri size gösterebiliyor. İşte neyin nereye takılacağını falan. Zaten çok basit bir makine görünüşte, bakın karmaşık bir şey değil. Makine iyi bir makine fakat kullanımı, kurulması çok kolay, çok basit. Ben şimdi ilk önce şu pervanelerin nasıl takıldığını size göstereyim. Bakın şu kılıfını açalım şunun. Burada sekiz tane pervane var. dört tanesi yedektir az önce söylediğim gibi. Bakın bu pervanelerin üzerlerinde renkler var. iki tane siyah, iki tane de gri alıyorum. Diğerleri de yine iki siyah, iki gri. Neden? Çünkü bu motorların üzerinde renkler var. Bakın iki tane siyah renk var, iki tane de gri renk var. Gri renkleri grilere takıyorum. Bakın şöyle çeviriyorsunuz. Fazla sıkmıyorsunuz. Çok hafifçe şöyle sıkıyorsunuz. Döndükten sonra yine bakın griyi griye takıyorum. Zaten bunların siyahlar ve griler birbirinin ters yöne dönerek takılıyor. Sıkmadım diye sakın korkmayın. Çünkü zaten motorlar ters yöne döndüğü için pervanelerin yerinden çıkma şansı yok. Bakın böyle görüyorsunuz. Şimdi öbür siyahı takıyorum. Evet. Sırada bataryamız var. Bataryamızı takıyorum. Bataryamız zaten ters takılmıyor. Çünkü şurada soket yerleri var. Soket yerleri soket yerine gelmesi lazım. Evet, bu şekilde oturuyor. Evet. Şu an e, drone'da daha yapacağımız bir şey yok. Drone'un bütün hali bu. Çünkü batarya taktıktan sonra zaten kameranın şeyini de çıkarttık. Kabını da çıkarttık. Şurada kumandamıza gelelim. Kumandada bakın dediğim gibi burada bir tane tablet tutucu var veya telefon tutucu. Şurada aparatlar var. Yandan tutup şöyle açabiliyorsunuz. Buraya telefon falan koyabiliyorsunuz. Şuraya basıp şöyle düğmeye bastığınız zaman açılıyor. Şu arkasında bir tane naylon vardı. Biz bundan dolayı açamıyoruz. Basıyorduk bunu ama niye açılmıyor diye düşünüyorduk. Bir naylon tutacak varmış. Çok şeffaf olduğu için fark etmedik. Sonradan fark ettik. Böyle açıyorsunuz. İşte bakın şöyle tableti biraz daha açayım şunu. Evet bakın bu şekilde yerleştiriyorsunuz. Şu antenleri açalım. Yerleştikten sonra şöyle sıkıyorsunuz. Bu tablet burada kalıyor. İlla böyle yapmanıza gerek yok. Şöyle de yapabilirsiniz. Bakın şunları kapatırsınız. Şu tableti şöyle koyarsınız. Böyle kıstığınız zaman bu şekilde olur. Hiçbir şey fark etmiyor. Ee, daha sonra şuradaki kabloyu, ya bunu bağlantı için kullanıyoruz. Şurada U S B çıkışı var bakın arkada. Şurada işte buraya takıyorsunuz. Böyle de Nerede bunun giriş yeri? Şuraya. Evet. Telefona takıyorsunuz. Şimdi tabii bunu yapmadan önce tabletinize D J I Go veya D J I Pilot programını indirmeniz lazım. Eğer o programı indirmemişseniz tabletiniz bu makineyi görmez. Ee, nereden indireceksiniz? Ee, Apple Store'dan veya işte Android'de Google Play'den, ikisinden de indirebiliyorsunuz. Ücretsiz bir program. Çok da basit bir şekilde iniyor. Bakın ben zaten indirdim, daha önce indirmiş olduğum için. Şuradan hemen göstereyim size. Evet, zaten o program açıkmış. Hemen kapatıyorum onu. Evet. Neyse, bunu ben zaten ekrana atacağım. Şurada D J I Go programı var. Bakın bunu tıklıyorum. Tabii bu çıkmaması lazım. Ben daha önce kurduğum için bu çıkıyor. D J I programı kurduğumuzda ee, şöyle bir ekran gelmeyecek. Bir, bir ekran gelecek önümüze. Skip diye onu geçebiliyoruz. Boş bir ekran, yani sadece bir tanıtım yapıyor. Daha sonra bu geliyor önümüze. Şurada Enter Camera View diye bir bölüm var. Buna tıkladığınız zaman direkt e, makineye bağlanıyor. Yalnız şöyle bir ayrıntıyı ben belirtmek istiyorum. Şurada Me denen bir kısım var. Burada bir insan şekli var. Eğer bu Enter Camera View çıkmıyorsa bu Me kısmına girin ve şurada e, Settings'e, ayarlara girin. Ayarlarda şunun açık olup olmadığına dikkat edin. Bakın Enable U S B Developer Option. Bu açık olmazsa e, kumandanız tabletinizi görmeyecektir. Daha doğrusu tablet kumandayı görmeyecektir. Bunu nasıl açacaksınız? Bunun içine giriyorsunuz. Bunun içine girdiğiniz zaman, tabii ben de daha önce açık olduğu için şu anda girmiyor ona. Evet, bakın girmiyor. Orada bazı ayarlar var. Onları deneme yanılma yöntemiyle artık kendiniz kurcalayabilirsiniz. Oraya fazla takılmıyorum şimdi. Direkt ee, D J I'mizi tanıtmaya devam ediyorum. Evet. Bu Me'den çıkalım. Buradan nasıl çıkıyorduk tabii. Onunla ben şöyle. Evet, şurada Equipment tuşundan çıkıyorum. Tekrar kameraya geliyorum. Şu an tabii makinemiz kapalı olduğu için ekranda herhangi bir şey göstermiyor. Disconnected yazıyor zaten işte, siz de fark etmişsinizdir. Şimdi bakın kumandayı şu şekilde açıyoruz. Power tuşuna önce bir kere basıp daha sonra iki saniye elimi tutacağım. Tekrar elimi çekip tekrar basacağım. Bakın bastım, çektim, iki saniye tuttum. Evet, şu anda kumandamız bu şekilde açıldı. Farklı bir metotla açılmaz zaten. Mümkün değil. Aynı şekilde drone'umuz da o şekilde açılıyor. Bakın şurada power tuşu var. Evet, e, power tuşuna önce bir kere basıyorum. Daha sonra basılı, elimi basılı tutup iki saniye tutuyorum. Yalnız bunu yaparken kameranın boşta bir yerde olmasına dikkat edin. Çünkü kamera kendini test etmek amacıyla kendi etrafında yaklaşık üç yüz altmış derece bir dönüş yapıyor. Orada dönüş yaparken hani zedelenmesin, işte camı falan zarar görmesin diye boşta bir yerde ya da şöyle düzlük bir ortamda olmasına dikkat edin. Ben şimdi daha önce denediğim için elimde yapıyorum bunu siz görün diye. Bakın bir kere bastım, çektim, sonra iki saniye elimi tutuyorum.
Evet, bakın. İşte bu sesi duyduğunuz zaman zaten bağlantıyı kurmuş demektir. Şöyle de bir şey var. Bakın buradaki kırmızı ışık yeşile döndü. Bu bağlantıyı kurdu anlamına geliyor. Ki zaten ekranda görüntü gelmiş oluyor. Bakın şu an kameramın görüntüsü aynen tabletimin ekranında. Gördüğünüz gibi her şey çekiyor. Burası biraz karanlık bir ortam olduğu için böyle çok net bir çekim yapmıyor olabilir. Şimdi kumandanın ayarlarına gelelim. Bakın şurada e, üstte compass error please move the e, aircraft diyor. Yani şu anlama geliyor bu. Makinemiz G P S ile çalışıyor. Yani önce uydudan birkaç tane uydu buluyor. Daha sonra ne işe yarıyor bu bulduğu uydular? Şu işe yarıyor. Kalktığı zaman işte bir yere gitti ya da kontrolden çıktı veya siz tehlike hissettiğiniz zaman şurada bakın back to home tuşu var. Buna bastığınızda işte o G P S'te bulduğu noktaya tekrar kendisini geri getiriyor. İşte güvenli olması açısından uçuşunuzun mutlaka bu ayarı yapmış olmanız lazım. Bu ayarı nasıl yapıyoruz? Bakın bu kırmızı yazan yere giriyoruz. Şurada compass diyor, yani pusula ayarları diyor. Burada kalibre yazıyor. Bu kalibreye tıkladığımızda bizden yapmamızı istediği şeyi gösteriyor ekranda. Ne istiyor? Bakın isterseniz beraber yapalım. Kalibre tuşuna basıyorum. Sonra OK tuşuna basıyorum. İşte bakın diyor ki makineyi alın üç yüz altmış derece kendi ekseni etrafında çevirin. İşte makinemi alıyorum ben şu anda. üç yüz altmış derece çeviriyorum. İşte bakın görüyorsunuz. Bakın arkadaki ışıklar yeşile döndü. Görüyor musunuz? Daha sonra makineyi dik konuma getirip tekrar üç yüz altmış derece çevirin diyor. İşte bakın dik konuma getiriyorum. Ve üç yüz altmış derece tekrar çeviriyorum. Bakın şu anda kırmızı yanıp sönüyor. Normalde bu yeşil yanıp sönecekti. Neden kırmızı yanıyor? Çünkü biz kapalı bir ortamdayız. Şu an e, bir havalimanının içindeyiz. Burada çok fazlasıyla sinyal dağıtıcı var ve uyduyu görmesi çok zor. Aslında daha önceki denemelerimizde görüyordu ama ben bunda çok fazla vakit harcamayacağım ama dışarıda siz yaptığınızda bunlar yeşil yanıp sönmesi lazım. Eğer yeşil yanıp sönmüyorsa zaten bir şeyleri yanlış yapmışsınız demektir. Zaten burada da bakın şu kırmızı işaret olmayacak. Şu anda gerçi batarya evet düşük diyor ama normalde zaten pusula ayarı olmadığı için hata verecektir. Ve beginner başlangıç modunda kalkış yapmayacak makineniz eğer o ayarı yapmazsanız. Evet, e, bakın kumandamız kutusundan şu şekilde çıkıyor. Bunların en iyi duruş şekli buymuş. Yine internetten öğrendiğimiz kadarıyla bu şekilde durması gerekiyormuş. Şurası zaten şey kısmı, bunu açıyoruz bu şekilde. Burada iki tane joystick var. Bir tanesi throttle, yani motor ve sağa sola dönüş joystick'i. Sağdaki joystick de ileri geri sağa ve sola gidiş. Açma kapama power tuşu. Şu da ee, back to home tuşu, yani eve dönüş tuşu. Arkasına baktığımız zaman Şurada e, fotoğraf çekme tuşumuz var. Üzerinde herhangi bir şekil yok ama fotoğraf çekiyor bu tuş. Hemen yanındaki tuş da play tuşu, yani çektiğiniz fotoğrafı buradan görebiliyorsunuz. Aynı şekilde şurada bakın record tuşu var. Kayıt yapıyorsunuz bunda. Havadayken buna bastığınız zaman kayıt yapabilir veya fark etmiyor. Yerdeyken de bassanız kayıt yapıyor sonuçta. Ee, yine bu tuşla yaptığınız kaydı havada dahi olsa seyredebiliyorsunuz. Ee, şurada bir seçenek var. Bakın P, A ve F tuşları. Bu her zaman P'de duracak. Yani en azından başlangıç modunda P'de duracak. Öbürleri işte otomatik falan filan bir değişik farklı bir özellikleri var. Henüz onlara ben de çok girmedim. Ama P tuşu başlangıç için gereken tuş. Şuradaki şu tekerlek I S O ayarlarını belirliyor. Yani kısıp açabiliyor. Tıkladığınız zaman işte diyafram ayarlarına falan geçiyor. İşte kolor ayarlarına falan. Ee, ve yine burada da bir bakın bir tekerlek var. Bu tekerlekte kameramızı bakın şurada aşağı yukarı çevirmeye yarıyor. Kameramız sadece aşağı ve yukarı dönüyor. Sağ sol yapmıyor. Sağ sol şöyle. Sağ sol yapmak için makineyi, yani drone'u sola ve sağa çevirmeniz gerekiyor. Yani şu tuşla drone'u havada sağa sola çevirdiğiniz zaman zaten kameranız da onunla beraber dönüyor. Ee, çok stabil bir çekim yapıyor. Hiçbir titreşim yapmıyor. Biraz sonra zaten çektiğimiz görüntüleri de göstereceğim size. Ee, şimdi gelelim. Ha, bakın şu arkada iki tuş var. Söylemeyi unuttum. C bir ve C iki tuşları. Bu tuşları koymuşlar. Bunlara siz kendiniz bir özellik yükleyebiliyorsunuz. Mesela burada e, ki istemediğiniz bir özelliği buraya aktarabiliyorsunuz. Veya ileride daha ileri seviyelerde farklı özellikler yükleyebiliyorsunuz. Bu E S P ile farklı bir aparatlar takılıp bunlara özellik yüklenebiliyormuş öğrendiğim kadarıyla. Şurada da bakın kumandanızın işte şarj yeri var. Buradan şarj takıp şarj ediyorsunuz. Yaklaşık bir saat on dakikada şarj oluyor. Bu arada bataryası da e, işte kırk dakika falan sürüyor. Tam bitmiş halden şarj olması. Biz denedik. Makineyi çalıştırmak için şu joystickleri dışa ya da içe doğru böyle aşağı doğru itiyoruz. Bakın göstereceğim size. Evet, kağıdımızı kesti. Makine bu şekilde açılıyor. Yalnız çalıştırmadan önce mutlaka güvenli bir ortamda olduğunuzu olduğunuza emin olun. Çünkü tehlikeli bir şey sonuçta pervane kesebilir, birine zarar verebilir. Kapatmak için de şu yine motor tuşunu aşağı doğru çekip bir süre tutuyoruz. İşte bu şekilde kapanıyor. Şimdi bunları da söyledikten sonra bir sonraki aşamada dışarı çıkacağız, uçuş yapacağız. Uçuş yaptığımızda motora biraz gaz verdiğimiz zaman yaklaşık otuz kırk santim kadar yerden yükseldikten sonra zaten kendisi artık o seviyede kalıyor. Ne aşağı ne yukarı çıkıyor. Altında çünkü sensörler var. İki tane ses sensörü, bir tane de kamera var. Ee, yere dönük olarak şekilde. Onlar düşmesini engelliyor makinenin. Yani makineyi uçururken düşme korkusu yaşamayın.
Damn, who knew all the planes we Good things we've been through, that I'll be standing here talking to you about another path. I know I love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. And those were the days, hard work forever pays. And now I see you in a